Dermaroller silindirik bir tamburun üzerine dizilmiş, son derece ince, özel olarak hazırlanmış 192 adet çelik iğneden oluşur. Dermaroller cilde uygulandığında cilt altında mikro kanallar oluşturmaktadır. Dermaroller'ın iğnelerinin açtığı mikro kanallar gerçek anlamda bir yara görüntüsü oluşturmasa da cilt tarafından yara olarak algılanır. Oluşan mikro kanallar 15 dakika içinde herhangi bir iz bırakmaksızın kaybolsa dahi deri içinde bir yara tamir mekanizması tetiklenmiş olacaktır. Bu tamir sürecinde özellikle büyüme faktörleri sayesinde ciltte kolajen, hyaluronik asit ve elastin fibriller gibi maddelerin üretimi artmaktadır. Yara tamir mekanizması yaranın ortaya çıkmasından itibaren hemen başlar ve 6 ay devam eder. Genellikle ortaya çıkan sonuçlar 2 ay içinde gözle görülür düzeyde belirgin hale gelir. Dermaroller topikal formüllerin deri altına geçişini 200 kata kadar arttırır. Yeni kolajen stimülasyonunu sağlayarak anti-aging etki yaratır. Aynı zamanda melazma ve hiperpigmentasyonda da kullanılabilir. Dermaroller'ın akne skarları üzerinde olumlu sonuçları vardır. Geniş porlu cilt yapısının normale döndürülmesine yardımcıdır. Cilt çatlaklarının görünümünü azaltır. Yanık skarlarında hareket kabiliyetinin arttırılmasında etkindir. Dermaroller'ın yaz aylarında dahi kullanımı güvenlidir. Cildin bariyer özelliğine zarar vermez, güneş hassasiyeti yaratmaz. Uygulama sonrası özel bir bakım gerektirmez. Hastalar dermaroller uygulama sonrası günlük hayatlarına rahatlıkla devam edebilirler.